Zaten aşı yok. Muhtemelen
Evet. Başlayalım, şunu da bitirelim.
yani başlayacaklar diye düşünüyorum.
Çoktan herkes biliyor ama.
Ama bizim teknik olarak, etik olarak ve onkolojik olarak
Pratikte oynayacağım. Hiç Granny ile uğraşamam.
planlıyoruz.
Hı hı. Şunu da sorayım.
Hiç uğraşamam.
Zatürre aşısıyla grip aşısı aynı şekilde mi stoklanacak?
Hiç.
Aynı zamanlarda mı gelecek? O zatürre aşısıyla arasındaki farklılık ne? Bununla ilgili bir sıralama var mı? Yaptırmak zorunda olan kişiler var mı?
Evet, grip aşısı ithal ediliyor.
Hı hı.
Zatürre aşısı burada ithal ediliyor.
Hı.
Dolayısıyla zatürre aşısı
Hadi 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 hadi.
var.
Hızlıca bitireceğim. Hızlı bitireyim diyorum da en hızlı bitiş biraz uzun sürüyor. Şu parçayı da alalım da. Şurada bir şey yok. Şurada çekiç yok. Tamam. Çık. Tamam. Şunu bir açalım. Tamam sen aç. Şurada motor parçası var. Arabayla kaçmayı düşünüyorum.
Hatırlamıyorum. Hep orada 200 gramlı un var yani.
Arabayla kaçacağım.
Ona göre yumurta sayısı verdik. Şimdi yapıyoruz. Bu bir geleneksel tarif. Şimdi isterseniz mesela siz burada yarışırken daha küçük, orada yazdı zaten kitapta. Daha hızlı bir tarif verdi. Her 100 gramını bir tane tam yumurta.
Şurada ne var? 2 dakika bir bakalım.
Aynı oluyor. O da denebiliyorsunuz.
Hiçbir şey yok.
Aslında normal bu evde veya geleneksel tarif.
Tamam, şimdi şunu şöyle yap.
Yumurta hamur içinde tuz koyulur mu? Koyulmaz. İki sebebi var. Bir, yumurta sarısı daha koyu rengi olur ve hamurda parlak olmuyor ve biraz da köy rengi olacak.
Hızlıca bitireceğim.
İkinci, burada tuzlandırmak gerek yok.
Hı, iyi. Bu buraya mı açıyordu lan?
Zaten bize tuz su içinde haşlayacak ve o su içinde çekecek, yine tuzlu olacak.
Yok yok lan oraya. Yok lan bu burayı açmaz.
Orada burada o zaman gerek olmayacak.
Şeyi açıyor.
İsterseniz hepsi beraber başlayalım. Hamuru yapalım.
Şef peki
Şu şurada bir kalsın.
Bravo, çok güzel bir soru Duygu.
Onunla zaten işim yok.
Gerçekten bunun için sana çok güzel bir soru sordum. En azından genel tariften su koyulmaz. Su ne zaman kullanılır? Hamur çok sert oldu. Orada bir geri dönüş yok. Yardım almak için bir çorba kaşığı su eklenir yani. Ama genel olarak su koyulmaz yani. Evet, burada tabii ki de önce yumurtalar karıştırarak sonra unu yavaş yavaş ekleyerek de hamur olacak.
Hiç girmeyeceğim oraya şu an. Aha benzin. Tamam. Gidebiliriz.
Kolay modda oynasaydım keşke ya. Neyse. Kolay mod ya da normal. Zorda oynayamıyorum. Çünkü <laughs> o benim için bayağı zor.
Bakın bakın ne güzel rengi oluyor, görüyor musunuz? Muhteşem oluyor yani.
Aç şunu aşağı.
Ben şimdi yavaş yavaş un içinde yatarak hamur yapacağım.
Şimdi o motor parçasını da alırız. Sefki bulmamız lazım. Mutfağa bakalım. Tamam, kuş yemi var. Şey burada. Tamam, fotoğraf hiçbir işime yaramaz. Tamam, şey de orada. Kod da burada. Oha oha. İyi, bayağı şanslıyız. Onu da aç aşağı. Şimdi hiç uğraşamam onunla.
Evet, tabii ki de çatal ile falan bir nokta kadar geleceksiniz.
Aşağı at dedik değil mi? Heh, iyi, aşağı atmışsındır inşallah. Şunu al. Şunu oraya gidelim.
Makarna güzel yapın çünkü bundan sonra bu makarna ile yarışacaksınız.
Alayım ben onu. Şuradan al. Tamam. Şurayı açalım. Hiçbir şey yok.
Şef daha sarı olsun diye zerdeçal falan koyuyorlar bazen.
Burada tamam.
No, it's okay. Böyle sarı hamur yapmak istediği zaman da zerdeçal oluyor ama sarı hamur oluyor.
Buradaki de oğlum bayağı şanslıyım lan.
Yani başka bir yani. Kitapta da var. Mesela şey, sarı hamur nasıl yapılır yazdı. Tamam. Var. Ne kadar hiçbir şey gerek yok. Evet.
Çüş. Hızlıca bitireceğim ya. Hiç uğraşamam. Arabayla kaçacağım bir de. O silah parçasını da gerçekten güzel bir yer atmışım ama.
Arkadaş, makarna yaparken bir göz bana kalırsa ben sizi birkaç şey göstereceğim.
Tamam. Silah parçasını alalım. Benzin burada duruyor zaten.
Şimdi sizin makinen tagliatelle ve tagliolini kesmek için normalde aparatı var.
Şunu al.
Var. O için gerek yok. Ama böyle bir aparat yoksa mutlaka biliyorsunuz ama bir kere daha göstermek istiyorum. Makarna açıldıktan sonra katlanılır.
Keşke Granny'nin olduğu modda oynasaydım. Güzel olurdu öyle maceralı falan.
Böyle katlanıldıktan sonra bıçak ile kesiliyor.
Neyse hadi hadi hadi.
İsterseniz tagliolini daha ince, isterseniz tagliatelle biraz daha kalın, isterseniz pappardelle daha çok kalın olacak yani.
İşten geçti artık. Sonra
Ama seçenek bu. Hamurları açıldıktan sonra katlanıyorsunuz ve kesiyorsunuz. Yes, chef.
Evet, biraz da tagliatelle yapın. Sizin aparatı zaten tagliatelle var.
Hadi hadi hadi.
Ben size
Kitap da orada zaten. Tamam.
bir ravioli yapılışı göstereceğim.
Kitap şeydi. Şu tuvalete bakayım. Burada zaten hiçbir şey çıkmıyor. Burada arada et çıkıyor. Burada arada kart çıkıyor. Fotoğraf çıktı. Hiçbir işime yaramaz. 6. günü ne yapayım? 6. gün ya ben şu an.
Dikmiyor anne ya. İp topluyor bu.
Şimdi hamur açıyorsunuz. Makine 2'ye kadar 6'dan başlıyor.
Yağ dayının dediği gibi Ya
Siz 2'ye kadar
Bir tane daha kaldı.
topluyor anlamadım ki.
Bundan sonra sizlerden ilk olarak tagliatelle istiyorum.
Ne topluyor?
Sizin orada aparat var.
İp topluyor ip.
Herkese şu anda tagliatelle yapsın.
Şurada hiçbir şey yoktu. Tamam, geri gidelim.
Evet, tagliatelle yaptıktan sonra beraber ravioli ve tortellini yapacağız.
Mutfağa, mutfağa, mutfağa. Gereksiz olan kapakları direkt kapatacağım. Bana engel olmasın.
Bak orada kilitliyor gördün mü? Bak şimdi.
Tamam. Şunu da kapat. Engel olmasın diye kapatıyorum. Yoksa umurumda bile değil <laughs> yani.
Ama dikiyordu, hiçbir sorun yoktu.
Yürü.
Bak dikiyor. Bir sorun yok.
Makineden nasıl çekiliyor göstereceğim ben.
Bezde bir şey var mı? Serpili falan.
Şimdi bir al vücudu ilk olarak.
Ne geliyor?
Şimdi makine
Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Hadi.
tutuyor burada, tamam mı?
Hadi. Aa, şey geliyor.
Normalde ben tek el yaptığı zaman da burada bir yer tutuyor.
Ay, çok iyi. Tamam. İyi.
Bir makine burada çeviriyor. Devam et. Aynen bu benim el.
Yani iş görür mü? Yani evet görür.
Bunu çekiyor, onu çekiyor.
Aa, bununla hiçbir şeyim yok. Yok. Arabayla kaçacağım çünkü. Kapıdan hiç kaçmayı düşünmüyorum. Direkt arabayla. At bunu. Kod da bir işime yaramaz.
El ölçüsü 2-3 kere çekiyoruz.
Kapanmıyor zaten.
Çekmiyor. Ay Allah Allah.
Bu anahtar da çok değişik bir anahtar ama ya. Normal bir anahtar değil yani. Koy şunu. Çekici bulmamız lazım. Granny 1 oynamayanız. Granny 1 oynamayan yoktur herhalde yani.
Oynadı dedin ya.
Varsa da diyorum. Arkadaşlar burada ses çıkabilir. Annem bir şeyler dikiyor.
Çabuk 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 çabuk.
Televizyondan da ses gelebilir. O yüzden siz onları şey yapmayın.
Topluyor ya.
Neyse devam. Bu videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı, zil butonuna basmayı unutmayın.
Yağ nereye süreceksin?
Onları söylemeyi unutmuşum.
Yağlık değildir o ya.
Yani sonra neden söylemedin demeyin.
İşte gitti.
Böyle bir şey.
Kitabı alalım dur.
Diyordun ya şuradan ayarıyla mı Düzelttim onu.
Ya. Lan.
Da
Hayatım.
Ay be.
yuvası.
Yürü yürü yürü. Oh my god. Ne haber canım? Seni buraya Granny hapsetti mi? Keşke canlansan. Sonra bize iyilik yapıp da Granny'yi öldürsen. Keşke. Nerede ama nerede? 9 dakika oldu. Arabayla kaçıyorduk. Lazım bu. At aşağı şimdilik. Aa dur. Yayı alalım. Okula yayı alalım. Şey devirelim. Yürü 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 yürü. Yürü lan çabuk.
Dayı nereye gitti? Dayı nerede? Ama bu kısa bağlanmaz ki.
Şurayı devirdim. Devireceğiz. Konuşamıyorum ya.
Ama kısa kısa.
Tamam. Keşke kolay modda oynasaydık ya. Ya kolay mod ya da normal. İkisinden biri. İkisi de fark etmezdi bana ama. Pratiği aldık. Neden? Çünkü hiç Granny ile uğraşamam şu an. Ama keşke almasaydım diyorum. Neyse tamam, çok uzattık bu konuyu. Aha Safety çıktı. İyi iyi iyi, çok iyi çok iyi çok iyi. Safety çıktı. Granny 2'yi de bitireceğim. Onunla da artık helikopterle kaçarız belki. Bu işime yarar sanki ya. Yine de yapacağım. Aa dur, bu işime yarar yarar yarar. Şu şey. Şurada kalsın. Şimdi benim ne bulmam gerekiyor? Ne bulmam? Çekici bulmam gerekiyor. Çekici bulamadım.
Burada bir tane dolgu var. Sizin de bir tane dolgu var aslında. Ben hazırladım.
Var ya
Şimdi yürü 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 yürü. Şurada.
Burada içinde ossobuco var.
Tam burada hiçbir şey yoktu.
Şimdi ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi bu hamur çok sıvı bir hamur değil.
Bu var.
Şeye gideceğim.
Normalde çok sıvı içine koyulmaz yani.
Şunu alalım. Burada işime yarayacak. Şunu alalım.
Güzel kısa bağlayayım.
Kuşunu da belki vururuz Granny'e.
Elim ağrıdı. Bak sen öyle incittin beni. Gel koluna bağlayayım buradan. Şuradan şöyle.
Yürü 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 yürü. Bir yerde keserim belki. Hatta dur burada keseyim. Bir ya da kesmeyeceğim ya, yok. Umurumda bile değil.
O zaman buraları da böyle bağlayalım.
Lan bu da çok işime yarardı sanki ya. Ne yapayım ben bununla arkadaş ya.
Benim hamurda biraz da böyle
Burası biraz karışık. Burada ne var?
böyle bir şey olursa siz çok rahat bir şekilde arasından biraz daha su ile sürerek tekrar yeniden kapanıyor.
Burada hiçbir şey yoktu, tamam.
Şimdi benim ilk yapmak istediğim şey biliyor musunuz?
Çekici şeyde bulabiliriz. Onu
Makarna
ya oradadır ya. Başka bir yerde olamaz çünkü. O yüzden şeye gideceğim.
içinde hava olmamalı.
Silah yapacağım.
İçinde siz de hava bakırsa %100 garanti veriyorum.
Son parça şeydeydi. Burayı keseceğim. Buraya göstereceğim arkadaşlar.
En kolay, en basit bir çeşitten biri. Bunu yapılıyor, bunu size gösteriyorum nasıl yapılıyor.
Motor kaldı. Şey kaldı. Şuraya kaldı. Benzin falan filan kaldı.
Benim gördüklerimden öğrendiklerim
Şimdi nereye gidiyoruz? Çok belli nereye gideceğimiz.
karıştırmak farklı bir şekilde ama uzatmış görmek.
Şimdi oraya gideceğiz. Ben niye buradan gidiyorum ki ya? Neyse. Bir nokta kaç güncellemesi lan bu? Belki de bir nokta değildir. 2 nokta. Ama neyse. Çekiç şurada mı? Onu merak ediyorum. Orada bak.
Kapatıyoruz, alıyoruz burada.
Tamam. Şu şey tuzak. Ve burada bir iskeletimiz var. Kafası.
Bunu tortelli arayüzü bak sen de böyle.
Bu iş.
Böyle katlayarak
Bunun etrafından neden sinekler gezmiyor?
böyle basarak
Neyse. Burayı bir açalım. Lan dur, atma onu. Alayım onu. Sen de bir çık. Neyse.
tamam güzel.
Ne var burada?
Böyle bir tarz oluyor. Öyle biraz da şey çirkin oldu.
Çok da umurumdaydı yani.
Oluyor geçer yani diyelim. Şimdi tabii ki de
Kenarları bunun daha kalın ya.
Burayı da keseceğim.
sonra
Biraz bayağı keseceğim arkadaşlar maalesef.
bizim tortellini zaten gelenekselde
Şimdi arabanın anahtarını bulduk. Yürü.
bunu
Motor da orada, tamam. İnşallah karpuz da buluruz.
konusu içindeki çıkarıyoruz.
Hadi bismillah. Onun karpuzu da bulduk. Çok iyi lan.
Basarak görebiliyorsunuz.
Dur şunu bir alalım.
Böyle oluyor.
Doldur şunu bir.
Bağlıyoruz oluyor. Evet, yapıştırıyoruz ve burada çeviriyoruz.
Doldur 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 doldur. Doldur.
Böyle bizim küçük tortellini oluyor. Tabii ki de bunu yapan kişi biraz uzun sürebiliyor.
Burası tamam.
Tamam güzel yani.
Kapat burayı.
Biz bunu aynı zamanda şey diyoruz.
Neden kapattı bilmiyorum ama. Zaten.
Göbekli. Venüs Göbekli. Venüs, Veneri. Venüs Göbekli. Biz öyle diyoruz yani öyle benziyor. Benziyor.
Yürü yürü yürü
Bunu bir kere daha gösterelim. Üçgen burada kapattık. Burada aslında bu tarafta. Böyle bastıralım. Görüyor musunuz? Bunu bastıktan sonra bunu kapanıyor ve çeviriyoruz ve burada yine bebekleri oluyor.
Yürü. Ha. Ben de diyorum ne çıktı?
Tamam. Şimdi sizde ne istiyorum biliyor musunuz?
Hiçbir şey. Boş mu çıktı diyecektim. Boş da çıkamaz çünkü yani. Boş çıkmıyor bunun içinden.
Protein istiyorum. Zaten bir porsiyonda şey çok abartmadan bir şey 8-10 tane 8-10 tane protein.
Neyse iyi şeyi bulduk.
4-5 tane de
Şu şurada kalsın. Kalsın, motoru alalım.
Bundan ve bundan yok. Bundan istiyorum 8-10 tane. Bunu 4-5 tane ve bir
At. Ya hızlı yapacağım ya.
Kaç derece hocam? Senin orada 2. 2. Ama şey mutlaka ravioli kapatmak için yanında biraz su tutun. Ben sizin yanında geleceğim.
Al motoru. Tak. Al şunu. Tak şunu, şey kaldı. İngiliz anahtarını bulmamız lazım. Neyse şimdi silahın olduğu yere gideceğim ve burayı keseceğim.
Sana yeniden yıldızlan diyebilirsin. Bence deriz. Tamam kızlar, tamam kızlar. Şunlar. Aa, neşeniz var ha.
Eti de bulduk.
Aa, büyükleriniz geldi. Geçin yerinize. Ay Gülüz. Özlemişsiniz. Ay nasıl özledim, nasıl. Aa, çaylarınız.
Buraya. Heh. Lan yürüsene.
Hadi afiyet olsun. He abla. Benim oltam burada mı? He burada. Balık tutmaya mı? Gölete gideceğim. Sağ zahmet al getir haydi. Tabii abla. Ya niye balık tutmaya gidiyorsun ki? Tutup tutup bırakıyorsun zaten. O eskidendi. Artık tuttuğumu bırakmayacağım. Vay. Vallahi. Ya helal olsun. Tamam kızlar. Şu ağzınıza. Haydi ağzınız doluyken konuşmayın. Yiyin haydi. Tamam. Yalnız ben bir şey söyleyebilirim. Ne? Ben de geleyim mi? Hayır yavrum sen yürü.
Bye bye. Aa dur. Şunu yapmayı unutmuşuz. Şeyi alalım.
Zaten bu suratı yıldız öpmüş. Bu saatten sonra kötü görünmesinin imkanı yok. Şu yakışıklılığa bak. Şu güzelliğe bak. Şu bebeksiliğe bak. Abartma. Tamam yeter. Öyle devam.
Onu da kıyayım. Neyi? Şunları dikeyim, ara ver de. Şunlardan da dikelim. Başka bir şey olmaz zaten.
Ay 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 ay.
Ama biraz lastik olmaz ki.
Hadi.
Ne olur? Çarşaf mı olur? Şöyle demiştim. Kalk ayağa.
Granny 1'i, Granny 2'yi bilmeyen yoktur.
Mesela yatağın boyunu ölçtük ya.
Ama bilip de oynamayan vardır illaki. Şimdi o mavi anahtarı alalım. Şeyler de buraya düşmüş.
Dur şuradan.
Yani burada bir yerde olması lazım. Heh, şurada. At aşağı şunu.
Zaten uzun da kesilecek yine. Mesela şuradan doğru keseceksin.
Ya niye atıyorsun ki? Boş ver. Ana.
Tamam mı? İki tane şöyle şuradan doğru dikeceksin.
Düştük ya.
Tamam.
Yani açtığın zaman çarşaf olacak.
Öldük.
İyi de. Tek kişilikte yap çarşaf bunu.
Ha?
Tek kişiliğe yap.
Tek kişiliğe bu olmaz ki, kısa gelir, toplanır.
Lastik geçiririz kenarına.
Ses kısıldı lan, niye?
Annem lastikle geçirsen.
Neyse çok da umurumdaydı. Yürü, inşallah bitiriyoruz galiba, öyle hatırlıyorum. Bitiriyorduk ya burada. Galiba bitiriyorduk.
Diktin mi? Lastiği nereden olacak?
Bitiyor. Hadi.
Yani şöyle yapacağım.
Aç şunu.
Böyle
Arabaya binebiliriz.
Atenin eninde hiç kesmeyeceğim.
Aa dur.
Zaten kenarında keseceğim. Lastik atacağım.
Heh, al şunu, bitiriyoruz.
Yok, lastik. Yatak mı istiyor? Yorgan mı istiyor? Ay dedim, normal çarşaf yapalım dedim. Ya da yastık yapacak. Başka bir şey yapamam.
Ve bay bay Granny. Tabi pratik modda olduğumuz için Granny'yi göremedik.
Ya bitti de şey, kışın küçülüyor oradan.
Pratik mod.
İşte benim yorgan oldu.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı, zil butonuna basmayı, beni TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın ve kendinize iyi bakın.
Bir de onunki kalın.
Bay bay.